Sifu. Sifu'ya başlıyoruz. Yeni çıktı. O ne lan? Atlamalı zıp. Abo atlıyor zıplıyor. Ben John Wick miyim? Vah! Karate Kid. Dur bakayım burada bir şey. Ne yapıyor? Çakram dolu. Çakra ne? Aç.
Anasını siktim, avradını siktim be.
He, bas şey. Tık. Tık. X. Hop.
Şu an yerde orası.
Gel buraya. Tık tık tık. Dur dur gel, gel oğlum. Şşş.
Yarrağı yiyeceğiz galiba.
Çıkın lan karşıma.
Senin amına koyacağım.
Çıkın amınıza koyacağım sizi. Çıkın. Gel aslan gel.
Yolumdan çık lan.
Leave him to me.
Ha amına kodumu. Tık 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 tık. Hop. Senin amına kodum oğlum gel buraya. Hop. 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 Tık tık tık. Hop. Bunu da amına koydum. Hop. Ha. Hop. Animasyonu sok, arkadaki mal olsun. Hop. Hop. Hop bunu sizin amınıza korum oğlum. Gel gel gel. Tık tık tık. Tık. Bu ne la? FM diyor. Kodum mu? Lan demin madem açabiliyorduk ne laka loga yaptık Q'ya basınca. Ama yalnız ben beğendim oyunu ya. Güzel. Bu ne? Vay amına koyayım. Ananı sikeyim.
Sırf hava amına koyayım.
Birader.
I thought you said they'd put up a fight.
Ha, ne vurdu? Oğlum adamı niye dışarı attın sen?
I'm barely breaking a sweat.
Kibirli olmayalım. O olmasın. Biz niye olalım? Ben gidiyorum usta o zaman. Kolay gelsin sana. Bu da bizden lan herhalde. Siyahlı miyahlı. Baktı biz de siyahlıyız. Bizi herhalde sağlam dövecekler mi? Ya şöyle bir yürürken hızlı hızlı bir şey olsa bari ya. Ha varmış lan. Oğlum kafamı sikeyim, shift'e basınca oluyormuş ya lan. Bak oyun şimdi gösterdi. Oo. Buna koyayım. Oyunun başında kapıyı kır dedim. Geldiğim her kapıyı kırmaya çalışıyorum. Burayı da kesin kıracağız.
Who the hell is that?
Göt olduk.
Gel aslan gel.
Amına kodum onun. Gel gel. Gel.
Ne oluyor lan? Gel aslan gel.
Ananı sikeyim. Şişiyor. Orospu. R. Oğlum tabureyle ne yaptın lan? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Uçtur.
Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Ah. Tık. Amına kodum oğlum. Dur lan.
Biz burada herhalde. Vurma sana lan. Yalnız iyi vuruyor ha bizim içeride. Hadi gidelim.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Dayı sen ne yapıyorsun lan?
Where is he?
Ne yapıyorsun lan? Sen bizden misin? Kesin buralara bir şey sokmuşlardır da. Aha.
Ahmet'e amına kodumun kantini sana çalışıyor bir tek zaten.
Üf baba hareketlere bak. Hayırdır?
Yang, of course.
Senin amına koyacağım.
Senin o bıyığını sikeceğim ben.
You've gotten slow, Sifu.
Oo usta Sifu. Fatih'teki var ya. Küçük olan 3 santim olan.
You know why I'm here, don't you?
Ha bu biz miyiz? Oğlum bir dakika, Sifu biz değil miyiz lan?
Just step.
You were a mistake.
Şimdi yanlışlıkla tuşa muşa basarız, yalan olur. Oğlum bu biz değiliz bence ya. Sifu biziz. Bakayım.
I should never have taught you.
Böyle bir oyun nasıl bilgisayar vurabiliyor ya?
Now you know too much.
Şimdi çok biliyorsun.
By returning here tonight, you've given me a second chance.
Wow, VS başlıyor.
This time I will do what I must.
Bak yalnız adam doblocu kıyafeti var adamın. Kesin. Gel lan. Tık. Ananı sikeyim. Dur lan. Gel gel. Hop. Anam. Vay vay. Ölüyorum lan. Kalk. Kalk oğlum. Oo. Ananı sikeyim. Aa nefesim gitti. Ananı sikeyim, öldüreceğim onu. Hop. Ayağını kaydırdım. Ben bunu neyle vuracağım? Adam ayağa kalktı. Tık tık. Oo, pazara gitti yani. Ay. Ana. Oğlum dur. Of. Tık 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 tık. Hop. Gel gel. Tık tık. Ya oğlum bu bizi dövüyor. Bizim dövmemiz lazım.
Amına koymaya geliyorum ha.
Gel aslan gel.
Aha yağmurda vs.
Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
When I look into your eyes, I see nothing.
Yalnız kamera açısı bir tık bana garip geldi. Anam Oo. O Ramos muyum lan ben? Bir anda takla attım. Uf. Bak bak. Anam kaç. Oo. Anam. Kulağıma vuruyor. Oğlum bak leğen demin tabureyle vuran adam. Ananı sikeyim. Dur dur. Dayı yemiyor bu ya. Anam. Bu üstteki benim canım. Oo, dur dur dur. Dur tamam dur. Bak şimdi adam. Hop, tuk. Of. Oğlum nereme vuruyor? Dünyam kayıyor ya. Anam. Ultimi açtı. Dur şimdi anlayamadım ki de daha. Hop hop. Şimdi yapışkan tuşlar açılacak diye shift'e de basamıyorum ki. Ah. Hop. Tuk tuk tuk. Of. Dur dur çözüyorum dur. Yapay zekayım ben. Öğreniyorum. Anam. Taşaklarıma vurdu. Buna kodum çocuğu niye taşaklarıma vurdu? Of of. Bak bak. Hop hop. Ah be oğlum burnunun. Ana oğlum taşağıma vurma lan. Hop. Of bak. O da ben gibi. Oğlum oturtamadım bak yine taşaklarıma vuracak. Hop. Ananı. Tık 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 tık. Şimşek gibi vur. Anan oğlum dirsekle vurma bak. Anan. Tutmuyor la. Tuk. Oğlum dur lan dur. Biz bu oyunda bir 500 saat harcarız ya. Tık tık tık. Bak şimdi mesela dur. Şöyle böyle. Tık tık. Oy! Tuttu la combo. Dur. Oğlum taşlama vuruyor. Dur bir dur öldürme bizi. Hep üstüm ıslandı. Aa hasta olacağım malı. Oğlum, oğlum yine aşağı. Gelsene bir dodge atmayı deneyelim. Hop, oğlum dodge atılıyor da yine hasar yiyoruz ki. Oğlum ağır vurmak da. E biz mal olduk. Bu usta çırak ilişkisine döndü. Hayır lan. Şş. Oo bak doca moca bak.
Vursana sen bana. Hadi, hadi, hadi.
Tamam ulan vuracağım. Nereye vurayım?
Şuraya vur.
Tam gözün altına mı hocam?
Olabilir, nasıl olsa boşa gidecek.
Güzel kulak çınlaması ister misin hocam bir derinden?
Tabii, tabii, tabii. Sen istediğin gibi vur. Bakın şimdi nasıl savuşturuyorum.
Hocam. Şşt. Lan. Çocuklar hocanız bayıldı. Onu bir kantine mantine bir suratına su çalın. Bir şey çalın.
Aha öldü.
Ulan sen ne şerefsiz, ne Allahsız, ne vicdansız, ne haysiyetsiz adamsın lan.
Biri mi var oğlum arkamızda lan bizim?
Show yourself.
İrkek. Benim sikim taşıyamadığın ki ne olabilir ki? Gel vs. Dayının tuvaleti gelmiş arkadaki. Babanı dövdüm demin. Eli palalı. O artı 9 dolunay. Oğlum. Pipimi kesti, sünnet etti ya. Daha vakti gelmemişti ki. İnşallah kökten kesmemiştir. Bakayım. Oğlum pipimi kesip elime mi vermişler lan? Parlıyor. Yok lan pipimdeymiş, iyi.
Father.
Ha baba. Babanın amına koydular oğlum. Ne oldu, tuvaletin mi geldi? Aha oy. Nasıl bir anda öğrendi? Baba baba. Hu hu hu.